Yangın düştüğü yeri yakarmış. Sana bin kere söyledim. Şahsıma istediğin kelimeleri söyle. Çünkü ruh hastasısın. Ama kalkıp da Bestami hakkında o kelimeleri bana konuşursan anadan girer, bacadan çıkarım. Zaten soba kuruyorum. Sobayı yaktığım zaman da dumanı nereden çıkacak? Bacadan. Ben de bacadan çıktım. Benim oğlumu karıştırmayacaksınız. Karıştıran bu şekilde benden çok güzel, eğlenceli bir Sibel Baysal'ım. Acım olduğu halde kendimi neşeye vuruyorum. Yeri geliyor sizleri eğlendiriyorum. Yeri geliyor ağlıyorum, üzülüyorum. Bu kadar olmaz. Tamam. 12 gündür benim evladım kayıp ve Zümrüt diyor ki Sibel Baysal yalan söylüyor. Odanın bir yerine kilitlemiş, Bestami'nin üzerinden prim yapmaya çalışıyor. Ardından Biricik'i kastediyor. Biricik beni ilgilendirmez. Biricik'i çok düşünüyorsa Darüleceze'den alır yanına. Gerçi Biricik'i alsa yanına Almanya'ya, bence Biricik orada daha da kötü olur. Aç kalır Zümrüt'ün evinde. En azından Darüleceze'de görevliler var. Allah onlara da zeval vermesin. Emektarlar var. En azından Biricik'in önüne yemeğini, çayını, aşını, maşını götürüyorlar. Konu Biricik değil. Konu benim Bestami. Sen kimsin Zümrüt? Bana kalkıyorsun diyorsun ki ne? Yalan söylüyor. Sibel Baysal, Bestami odadadır. Onun sırtından, onun adıyla kayboldu, çalındı diyerekten prim yapıyor. Diyemezsin bana bunu. Diyemezsin. Böyle bir hak yok. İkisini birleştiririm. Bak. Buket Asi ile dava devam ediyor. Yemin ederim bu videoyu dün aldım ben.
Götürür üstüne koyarım. Benimki öyle diğerleri gibi. Yok Sibel Baysal bana şunu söyledi. Yok ben küçük bir odada bilmem daktilom var, yazıcım var. Onu dava edeceğim. Storylerimde paylaşıyorum. Cart, çurt. Bunları geçin. Bunlar fasafiso. Bunlar ciddi olaylar. Bak bir gay arkadaşımızın dahi altındaki 1 trilyonluk aracı değil, 100 milyarlık da olabilir. Bilmem ne kadarlık da olabilir. Sevgilisinden ölen sevgilisine varana kadar dün laflar söyledin. Çorcu dedin. Çocuğun buraya ihtiyacım var sosyal medyaya. Hayır, bizlere geliyor. Ben Feride sana da şaşıyorum. Neden? Beni niye aldın o zaman? Niye aldın arkadaşım, bilmiyor musun? Ha, ikiniz aynı yerdesiniz. Aynı boku yersiniz. Olan biz laf söylediğimiz zaman da insanlar bize acaba Sibel Baysal mı buna konuştu, buna çattı? Hayır. O bana söyledi. Benim videolarımda duruyor bu. Ben Bestami için bu kadar mücadelede her gün giyinip çıkıyorum sabahın erken saatlerinde. Gidin kardeşim. Bundan sonra Feride de yok bende. Zümrüt de yok bende. O Nisa var. Şey var. Mehtap var. Mehtap sabahın 6'sında ya. Roy'la beraber. Bir de şey vardı. Firdevs vardı. Kalktım, katıldım onlara gene. Aman aman aman. Aman Zümrüt. Uğur Soylu'nun dediği gibi. Ebedi kokuriye naşlayacağın zaman kim bilir Uğur Soylu ne dedi? 100 gün diyor. Ben de diyorum ki ne? 500 günde kokacaksın. Bulunmayacaksın. Kimsesini almayacak. Uğur Soylu diyor ya yanındaki kuşkaları. Hayır, onlar yemez. Çünkü biliyorlar bunun ne adi olduğunu Uğur.
Yemezler bunu. Yemezler. Çünkü bunun eti artık şey olmuş. Leş kargayı geçmiş. Yeter, bıktım usandım ya. Ulan şahsım adına dahi sana laf söylettirmem. Sen kimsin? Kalkıyorsun benim köpeğime laf söylüyorsun. Rahat değilsen Almanya'da çıkışını verip Türkiye'ye geleceksin. Türkiye'ye geldiğin zaman da kalacak yerin yok. Ne Mersin ne Tarsus. Yalvaran sensin. Ona buna. Suudi'ye varana kadar, ona varana kadar, bana varana kadar, diğerine varana kadar kimse seni kabul etmez. Yurt dışından ortalığı karıştırıyorsun. Kaldı ki insanlar seni mi alacak yanına? He? Bir daha da köpeğimi Sibel Baysal'ı Bestami ağzına anma. Sana o kadar söylüyorum. Terbiyesiz, ahlaksız. 300 euro gönder. Nerede 300 euro göndermişsin bana? He? Nerede? Onun hesabını mı yapıyorsun bana? He? Ne için gönderdin o parayı bana? Ne için gönderdin? 300 euro mu o? Ben Gündür'ü tanımadan oluyor ha bunlar. Ama 300 euro değil. Terbiyesiz. Beni laço olarak kullandın. Karşımda cicini getirdin. 100 euro söz verdin, getirmedin. Göndermedin. Ondan önce bir 50 euro gönderdin. O da kendine rakı al dedin. Çocuklara dedin mama al dedin. Bunu Başak da biliyor, Okşan da biliyor. Herkes biliyor. O kayıtlar da benim şeyde var. Çıkartmama gerek yok. Çünkü benim ağzımdan çıkan senettir. Doğruyu söylüyorum ben. Yaptı. Yaptırdım. Terbiyesiz. Ondan sonra evladım evladım. Ben senin annenim. Ben senin solistinim. Nerede? Sorun Okşan'a. Sorun Başak'a. Sude ablanın yanında kalan o kızın adı neydi? Selma Güneri'ye benzetiyor. Zara'ya sorun.